Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Strike Excision mı ne, öyle bir mod oynayacağız Star Wars Battlefront 2'de. Bu modda şey yapılıyor. Başlamış bile, bir dakika. Umarım video yansımamıştır. Bir şey içtim ama. Default karakter seçelim. Bu modda arkadaşlar sadece 3 karakterle oynanıyor. Biz tam olarak ne yapıyoruz bilmiyorum. Çünkü ben bu modu çok oynamadım. Puan kasıyoruz. Sonra da bu özel karakterleri alıyoruz. Arkadan bir ses geldi. Ben biraz duydum gibi oldu ama biz Heavy midir nedir? Heavy galiba. O karakteri alalım. O karakterde iyi oynarım. İyi oynarım derken yani elindeki silah güzel. 3 atışta adamı indiriyor öyle yani. Şuradan gidelim. Orada da bir şey var ama galiba biz bu yerleri koruyacağız. Zaten defend mefet diyor. Weapons diyor. Ha, silah yerlerini ne koruyacakmışız. Ne varmış lan burada, bir bakalım. İçerideymiş. Kaç kişi var şu an oyunda? Oyunda şu an karşı takımda en azından 4 kişi var. Bizde 6 kişi var benimle beraber. Bu ne ya, bir beyaz oldu. İndiremedim onu. Umarım eğlenceli bir içerik çıkartırım. Yalnız işin kötü tarafı. Bu ne, ping var adamda. Bir kişiyi aldık. Ben bir şey diyordum, unuttum ya. Heh, bu heavy karakter ama kalkanımız yok ya. Kalkanı birazdan takabilirim. Ben kalkanı takmıştım, sonra tekrar değiştirmişim mi? Ne olmuş? Bir şeyler olmuş. O ne? Onlar bizi alakadar etmiyor. Onlar da bizi alakadar etmiyor. Bu ne ya? Oyunda kimse yok. 4 kişi var. Gerçi kimse <laughs> olmaması iyi. Çünkü çok fazla kişi oldu mu da biliyoruz. Çok vurdu, çok vurdu. Öldüm. Ben onu <clears throat> şeyi takayım en iyisi. 500 puanımız var. Bunu bile alamıyoruz. Ben şu iyi silah dedim arkadaşlar. Bu silah T21 silahı. Bayağı iyi, güçlü bir silahtır. Şunu çıkartayım. Şunu takayım. 300 health versin kalkanımıza. <clears throat> Pardon. Şurasını alıyorlar. Orayı halletmemiz gerekiyor. F yeteneğim var artık. Daha rahat olurum. Canımız az ama. Canımızı acaba arttırabiliyor muyuz? Hiç bilmiyorum. Yani normalde ben böyle oynamam. Genelde Hero vs Williams oynarım. Bomba attı. Kaç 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 kaç. O bomba çok güçlü. O bombayı yeseydik net ölürdük ya. O bomba benim bombamdan daha güçlü ya. 13 kişi var. 13 kişi sonra bitecek galiba. <clears throat> Pardon. Buradan geliyorlar genelde ama. Şuraya bir bomba atalım. Kimse yok. Gerçi haritadan gösteriyor ama. Şurada birileri var. Bayağı kırmızılık gösteriyor orada. Bomba geldi. Uy, yürüdüm ha. Bu bomba olduğunu bilmiyordum. Bayağı canım gitti ya.
Karşıdan sıkıyorlar. Çıkarı alırım. Aldım. Bir tane daha mı geldi? Yok. Birine headshot attım. Kaç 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 kaç. Adam bomba attı. Oh, çok fena patlıyor. Mouse dönmüyor. Sinir oldum ya. Şu silahımızı alalım. Bir güzel tarayalım onları. En azından karşıdaki Wookiee'yi aldım. Şimdi bunları alsak mı almasak mı kararsızım. Şu karakteri alalım. Bu karakter güçlüdür. Şunun yanında spawnlanalım. Karakter güçlü dedim yani canı bayağı iyidir. Bir de ekstra can basıyorsun bunda. Bayağı iyidir bu karakter. Biraz da zor ölür. Şuradan birileri geliyor ama şuraya bir bomba atalım. Bunun bombası da iyidir ha. Yanlış anlaşılmasın. Hep yanlış konuşuyorum ya. Umarım öyle anlaşılmıyordur ama anlayanınız vardır. 3 kişi kalmış, sonra kazanıyoruz galiba. Burada bir şeyler oluyor. Bunu onarmamız mı gerekiyor? Ne oluyor? Bu modu çok oynamadığım için arkadaşlar bilmiyorum. Burada bir şeyler var, bir cam basalım. Şuna da bir geçelim. Ne oldu? Buradan birisi geliyor. Ah be, onu da alsaydım iyi olurdu ya. Neyse, en azından roundu kazandık. Ne oldu şimdi? Karşıya mı geçtik? Gene ben bundan devam etmek istiyorum. Puanım yetmiyor galiba. O zaman bunu da alamıyoruz ya. Seçemiyoruz. Neyse, düz karakterden devam edelim. Roundu kazandık. Ne oldu şimdi? <clears throat> Pardon. Öksürük var arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu arada buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. En azından kırmızı orada öldüm la. Oo, kaç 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 kaç. Roket atar gelmiş. Roket atar ne ya? En azından canım doldu. Burada birileri var. Aha da orada. Bir kişi daha var şurada. Kalkanımın gücü bitti sayılır. Umarım arkalamazlar. Şurada. Birileri arkadan gelecek ama.
Bakalım ne olacak. Bir yerden bomba geldi sanki ya. Bunlar solda. Kalkanımın gücü de az. Bunlar hepsi roket atam seçiyor ya. Ya roket trooper'ı seçiyor. Kalkanımızı indirelim. Zaman kaybettik. Şöyle bir sağa gidelim. Adam direkt içeri daldı ya. Kaç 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 kaç, öleceğim. Uy, ölmedim. Ah be, adamın çok azıcık canı var. Abi 4 can ne ya? Dokunsan ölecek yani öyle. Neden max number diyor? Hadi. Space'in sizi belki... Space'in sizi ne ya? Space'in sesi belki size gelmiştir. Ya açıkçası bu iki trooper'ı çok beğenemiyorum. Şu en iyisi. Ama dolu diyor. O zaman şunu deneyelim. Şöyle şunun üstüne bir çıkalım çıkabilirsek. O ne? Düşman. Kilimi çaldılar ya, neyse. Şunun üstüne bir çıkalım mı? Ama orada biraz açıkta kalırız. Şurada birileri var lan. Birine roketi çakacağım. Bulsaydı iyiydi. Yalnız o bana çakabilir şimdi. Aldım. Şurası da tam roketlik ha. Buraya bir tane çakacaksın ya da birileri gelecek. Bir çakacaksın roketi. Alacaksın 2-3 kill. Şu an zaten kaçıncıyız biz? Dördüncüyüz. Ama ne olarak bilmiyorum. Roketimizi elimize alalım da ne oynamaz. Bunlar bir yerden gelecek ama. Aha. Aha da çaktım birine roketi. Bekleyelim. Çok içeriye gitmek istemiyorum vurulmamak için. Aşağıda bir şeyler var. Bomba var galiba aşağıda. Uğraşamayacağım. Bakalım aşağıda neler var. Burada bir şey var ya. Aha. Adam varmış lan burada. Sanki birileri daha var.
It's our last chance to save target Beta.
İyi ki de buradaymışım arkadaşlar. Yani yukarıda, çatıdaymışım iyi ki de. Ah be, o roket tutsaydı bayağı kili gelecekti. Bunlar bir yere gitti ama.
Şu anda bir roket iyi giderdi ha. Sniper tek atabilir. Aldım. Hepsi içeride onların. Uçtu havaya. Bunlar bayağı rushlamış ya. Karşıda 7 kişi var. Ne ara bunlar 7 kişi oldu? Daha yeni 4 kişiler. Gerçi gele gele oyuncular oluyor. Şuradan sanki birisi geçti gibi oldu ama. Arada bir şöyle sola da bir bakalım da. Burada da düşman oluyor çünkü. Bak sanki şuradan gene birisi geçti gibi. Yanlış mı görüyorum yoksa gerçekten birileri geçiyor mu? Aha. Oha, öldüm.
Bomb at target Beta.
Öldüm ama gayet iyiydik.
Countdown starting.
Aslında biliyor musun arkadaşlar, uçmalı Trooper iyiymiş ha.
Over and they know.
<laughs> Adama kötü dedim. Yani Trooper'a kötü dedim ama gayet iyiymiş. Şu an tüm Trooper'lar dolu olduğu için alamıyoruz. Normal olarak devam edelim. Kimse de kalmamış açıkçası. 3 kişi kaldı. Round'u aldık gibi duruyor. Bu mod da iyiymiş ya. Yani oyunun içindeki mod, yanlış anlaşılmasın. Ben mod falan indirmedim. Sardı. Evet, ağır silah çektik. Beni çok rahat indirdiler. İndirirler normal. Ya şunları almak istiyorum ama max number in play diyor.
Rebel bomb at target Beta.
Herkes aldığı için. Herkes dedim, gerçi 2 kişi almış ya. Çok da alan yok ki. 2 tane de olduğu zaman hemen max number diyor ya. Ne girelim? Yani gidecek çok bir şey yok. Bununla gireceksen girersin çünkü canı çok full. Bunun peki canını ve health yapabiliyor muyuz ya? Yapabiliyor muyuz ya?
Quick enough. Beta explosive neutralized.
Health en fazla bu veriyor. Bunu koymazsak 150 mi oluyor? Bilmiyorum. Bitti zaten. Şu an ne oldu?
Rebels retreating.
Bitti mi?
They should have known not to come here.
Victory mi oldu? Victory oldu. Kazandık. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın diyecektim. Abone olabilirsiniz. Neyse, abone olursanız çok teşekkür ederim hepinize. O da bir değişik bir sözcük oldu ama neyse. <clears throat> Pardon. Evet, birinci de olamamıştır, beşinci de olamamıştır. Önemli değil ama iyi bir maçtı bence. Sardı. Sardı. Ben ara sıra bunu oynarım. Videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini lütfen açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay. Kusura bakmayın kekeliyorum.